Çerez, ligde görüşürüz artık, ben de lisanslı bir oyuncuyum. Bak şunu hiçbir zaman unutma kardeşim. Sağda solda bir yerde bir oyuncu sana derse ki ben lisanslı futbolcuydum, o adam futbolcu değildir. Lisans hiçbir işe yarayan bir şey değil. Sadece belge, gel ben sana lisans her, her spordan çıkarttırayım. Bir adam size diyorsa ki ben lisanslı sporcuydum, o adam o işi doğru düzgün yapmamıştır. Bunu unutmayın. Şimdi bir dakika. Enimit. Bir xerath çekeyim. Dayı zaten kıskanır ya. Kempaçim benim kıskanır beni. Ya benim anlamadığım bu Zaraki Kempaçi denen adam var ya. Abi hayrına şu adamı gold'dan falan çıkartın ya. Oğlum hiç mi insafınız yok ya? Oğlum biriniz doğu falan girin, şu adamı altından çıkartın artık ya. Oğlum bakın ofise gittim, Riot ofisine. Dayının hesabı inceliyorlardı. Oğlum Riot'ta dayının hesabı şey yapıyorlar. Ne oldu biliyor musunuz? Dumpy gördü dayının hesabı. Diyor ki bu adama diyor ödül müdül verin diyor. Bu adamı diyor elçi yapalım. Bu adam diyor Gold Elo'daki tüm sorunları bilir diyor. Yani mahallenin muhtarı gibi düşünün. O mahallenin sorunlarını dayı biliyor. Ha bak Silver'ı bilmem. Bak Silver'ı bilmem. Ama dayı Gold Elo'yu avcunun içi gibi biliyor ya. Abi zırt deşme Xayah hakkında ne düşünüyorsun? Hala metam oynanır mı? Oynayan görmedim Berkaycığım. İkinci ayın kutlu olsun. Şu an Xayah oynanmaz. Çünkü Meta, Caitlyn, Jinx falan çok range şampiyonlar. O yüzden Xayah bu şampiyonlara karşı iyi değil o kadar. Gold'ların tam sıralı listesi varmış diye. Tabi tabi. Mesela şöyle. Gold'dan plata çıktınız ya mesela. Atıyorum o an plat oldun. Not düşüyor. O belgeler dayıya gidiyor. Dayı diyor ki tamam geçebilir. Öyle dayı hani öyle onaylanıyor plat oluşun. <laughs> Hayır dayı şeyi soruyorsun. Hani nasıl çıktım falan diye sorular soruyorsun plata çıkanlara. Ama helal olsun dayıya ya. Vallahi helal olsun. Bu arada arkadaşlar Cuma ya da Perşembe, büyük ihtimal Perşembe günü e, anneannemle beraber Hint dizileri analizi çekeceğiz YouTube'a video. Haberiniz olsun. Güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. İzlemem diyor. İzleme lan. İzleme. Dana.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Master Yi oyunu biliyor mesela. Flash atıp oto attı. Flash atsam Q atacaktı. Adam mesela Master Yi'yi biliyor. O yüzden öldük. Oyun bitti. F F atabiliriz bu arada.
Komik. Az kaldı söveceğim. Ha Brand'e bak. İyi bari. Bak şu an bin üç yüzlük item alıp bir tane mavi alsam bu adama yedi yirmi dört böyle ittirip ittirip poklayacağım adamı. Oynayacağız ama maalesef istediklerimizi yapamadık koridor aşamasında. Ben burayı da ittirirsem efsane olur da Master Yi gelip beni öldürür mü? İpi atacağım buraya. Aa, atarsam ölebilirim. Yok, stun'ı kurcadı, har harcadı. Atabiliriz. İstediğimiz güce kavuştuk. Tamam. Şimdi okey durumdayım. Çok kötü değilim. Flashlarım yok ama adamların da flashları yok. O yüzden çok problem değil. Bakalım. Adamlarda engage yok ya. Xerath'la çok iş yapabilirim. Adamlarda engage yok. Bak Brand jungle. Master Yi'yi nerfle, nerfleyelim ne ya? You can gank, gank mid if you want. Gel vuralım ya buraya. Çok güçlü oldum bu arada şu an. Bu arada Eni ile, ha Eni diyorum. V ile beraber Xerath fena değil. Onu da söyleyeyim. Ben şimdi Luden, Luden alacağım büyük bir ihtimalle. Yo, Crown mu alsam acaba? Hasar zaten her türlü atacağım diye düşünüyorum. Bu adamlar bana yetişemez. Yetişirse de Crown beni korur mu? Zhonya alırız. Luden go. Arkadaşlar işte Crown zaten olabilir. Ama bu da kötü değil. Gayet okey yani. Adamların zaten bana ulaşması zor olduğu için iyi oynarsam Luden daha iyi.
Bana blue vermesi lazım ya. Böyle olmaz. Bak mesela tapta kapışıyorlar, iyi yendiler bari. Yenememişler. Oo, yedi sıfır Jhin olmuş karşıda. Buradan gitmeyeceğim. Eni falan orada bekliyor olma ihtimali bayağı yüksek. Ver hızlı ona. O yapıştırsın. He, bu kadar basit ya. Nerede ya şu eşya? Shadow Flame de alabilirim. Koy dalgayı. Dalgayı koy. Allah belanı, dalgaya bak. Şu sağa sola güzel totem atarsa bizim çocuklar, ben e, doğru pozisyon alırsam bu maçı kazanırız ya. Güzel. Bu arada şu an bak, karşı rakibe karşı benim pik o kadar güzel ki. Anlatamam size. Hoho. Şiir gibi, şiir, şiir. Şiir gibi, şiir. Ben base atayım. Bu arada xerath, xerath oynarken karşıda tank olmaması bayağı güzel bir şey. Ama böyle oynak çarlar oynamaması güzel. Bak hiçbiri böyle çok oynak çar değil. Tamam, Fiora Master Yi biraz öyle gözüküyor ama hani ne, ne bileyim mesela Jhin, Brand, Annie, bunlar çok oynak çarlar değil. Benim için gayet iyi. Bir de adamlarda Jarvan falan filan böyle mesela V karşıda olabilir. Ne bileyim, Engage başka ne var? Jungle'da. Jungle'da da çok engage yok ama Lee Sin bile sıkıntı yaratan bir şampiyon, öyle diyeyim size.
Ben buralarda duracağım. Ölmeme hiç gerek yok. Yapabileceğim, yani yapmam gereken bir şey yok zaten oyunda. Mid'de duracağız. Böyle oyun oynayacağız. Biraz sıkıcı gelebilir. Ama bence sıkıcı değil. Oynarken şey oluyor böyle. Milleti kanserlediğin için zevkli oluyor. Deliriyorlar. Buralarda duracağız. Mesela karşıda Rakan destek, Nautilus, Leona. Böyle şampiyonların hepsi bana sıkıntı. Mid'e ward lazım ya. Üf. Hmm. Ya why you did you go? Niye yani, niye engage atıyorsun ki ya? Niye yani? O kadar gereksiz ki yani. Horizon Focus bitiyor, iyi var. Oğlum bak, en iyi o kadar hasar vurmuşum. Bekleyeceğiz. Poklamışız adamları. Bekleyeceğiz. Yap, hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Neyse, ejderleri falan vermeyiz büyük ihtimal. Şu an zaten ben hayvan gibi güçlüyüm yani. Baksana on dört level, beni on bir level. bir altı oynuyor adam. Güzel, bu kadar. Bak, yapmak zorunda adam bunu. Yapmazsa ne yapacak çünkü. Tamam, al ejderi. Güzel. Bu kadar. Aa, o da öldü. Jhin de öldü. Oynasana lan. Oynamıyorlar. Kai'Sa'nın ultisi var. Ha, bu kadar. Güzel. Jhin no flash. Abi Mejai G G olsun. Ben oyunu kazanayım da. Mejai olmasa da olur. Tık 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 tık. Adamlar da engage olsa bu maçı yüzde yüz kaybetmiştik. Aa, Kai'Sa bir de A P build kasıyor. Bayağı iyi. Oğlum V yalnız inanılmaz fazla vuruyor ha. İki tane tuttum. O da öldü. Güzel. Ne? Azir nasıl? Azir patates ya.
Aa öldü. Güzel. Ben buna ulti basacağım. Yalnız az önce Q, xerath Q'su atarken niye Stephen Curry gibi yapmadım mı? Attım geri çıktım böyle hani. Zaten tuttu misali. Dark Harvest mı girmiş? Siz Dark Harvest giren adama mı ezildiniz? <laughs> Efsane ya, Xerath'a bayılıyorum. Pozisyon geldi mi oynamayı çok seviyorum. Mavi güçlendirmeyi almam lazım. Bir de şunu oynamamız lazım bizim. Bir wave daha gidebilirim. Master Yi çıkacak ya sağdan soldan şimdi. Ona göre oynamam lazım. Go Nash. Onlar Nash'e gidecek, ben mid'e alacağım abi. Bu kadar. Sen de mi geldin lan Trundle? Onlar alabilecek mi oğlum? Mesela devam ediyor. Hiç gerek yok. Onu öldüremezler büyük ihtimal ama ben oraya gidemem mesela. Gereksiz. Bu arada ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu an Rabadon bittiğim an bitemeden oyun bitti. Bak Annie'nin counter'ı işte bu çar arkadaşlar. Ben size bu yüzden Annie'ye karşı alıyoruz. Anladınız mı? Annie yaklaşamıyor sana. Tamam flash'ı var ama senin de flash'ın var. Hani o öyle olmuyor yani. Başka bir engage lazım Annie'ye. Jarvan mesela. Kasayı gösterir misin? O ne biçim laf? O ne biçim laf? O ne biçim laf?